Yeniden Refah Partisi yirmi sekizinci dönem milletvekilliği adaylarını Ankara Çok Amaçlı Kongre Salonu'nda kamuoyuna tanıttı. T V kırk bir ekranlarında canlı yayınlanan tanıtım programında Türkiye genelinde seksen bir ilde aday olan milletvekilliği adayları kamuoyuna tanıtıldı.
Bu seçimlerin milli görüşün yeniden meclise taşınma seçimleri olmasını inşallah nasip eylesin. Bütün bu saydığımız milletimizin faydasına olan maddelerin uygulanmasına yeniden Refah Partimizi inşallah vesile eylesin. Bu maddelerin ekonomi alanında, dış politika alanında, milli eğitim alanında, sosyal politikalar alanında uygulanarak milletimizin derdine derman olmamızı, milletimizi maddi ve manevi sıkıntılarından kurtarmamızı inşallah bizlere nasip eylesin. Bu Türkiye'nin değerleri yirmi sekizinci dönem milletvekillerimizi de inşallah bu kurtuluşa vesile eylesin. Bir kez daha her birinize ayrı ayrı teşekkür edip sözlerimizi burada noktalarken bir kez daha hep birlikte milli görüş meclise diye haykırıyoruz. Barajları açtık, geliyoruz diye haykırıyoruz. Müjdeler olsun, yeniden refah geliyor diye haykırıyoruz.